Buraya gelene kadar ağzımı bile açmadım.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
O ne abi?
E, ıslak mendil.
Gül yaptım gül.
Berberdeyim arkadaşlar. Mehmet abi e, arabayı yolda görünce direkt
Mehmet abi hoş geldin.
Ha size sizin olur ya.
otomatikmen berberde olduğumu sanıyor zaten.
Abi nasıl olmuş? Terlemişsin sen ya.
Karı canım sıkın ya.
A abi şu ense
Terlemişsin sen Mehmet abi.
Peçete.
tıraşına bak şu adamın. Niye canı sıkın abi, hayırdır?
Peçete. Peçete getirin de.
Canını niye sıkın, hayırdır?
Bir şey bir şey.
Mehmet abi sen nasıl terlemişsin ya?
Bayram amca böyle her sabah beni gülle karşılar kendisi.
Üf, maşallah maşallah. Dur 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 ben sileceğim, ben sileceğim.
İşte tamam, Leyla'sını arıyor Mecnun.
Yok. Ya
Öyle mi?
Ben, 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 ben sileceğim.
ya ya.
Şimdi Leyla kim, Mecnun kim burada?
Ha. Ha.
E, Mecnun bu işte.
Ha.
Bizi Leyla mı yaptın?
Ben miyim dedi.
E, bu Leyla.
<laughs> Bana mı dedi.
E, bu Leyla.
Sen Mecnun musun?
Bana derim diyor.
Yok. O ismin Mecnun.
Bana mı diyor dedi.
Adamın ismi Mecnun. <laughs>
Dur.
Ya aşığım aşık.
Yok yok, akıl, akıllı adam, akıllı adam, deli değil.
<laughs>
<laughs>
Şuna bak ya.
Azıcık var kafada.
Ha. Çay çek Mehmet abi.
Mecnun ben olayım Bayram amca.
He?
Mecnun ben olayım.
Ha.
Abi Mecnun aşıktır ya.
Of abi de terliyor Mehmet abi sen ya. Öf.
Ama yanlış anlaşılma oldu burada. Hani Mecnun Arapça deli demek ya.
Şimdi He.
Bana deli mi diyor. Onu toparlayalım.
Sen
Bana, bana bir şey, aa kendi kendine konuşuyor ya.
Düzeltelim onu Bayram amca. <laughs> Yok yok yok.
Ne diyorum bana, bana bağladı. Buna bakma, dur bak.
<laughs> Bayram amca onu bir toparlayalım.
Dur bakayım ne yapacağım, dur bakayım ne yapacağım.
Hayır hayır, yanlış anlaşılma oldu.
Dur bakayım ne yapacağım.
Yanlış anlaşılma oldu.
Ben konuşmadım ki.
Bayram amca onu bir açıklayalım.
Kendi kendine konuşuyor.
Bir.
Ya Mehmet'im.
Bak.
Ama
Me Mehmet Mehmet'im.
dinle, dinle.
Mehmet'im bak.
kendi kendine konuşuyor.
Mehmet'im.
Ama bak ne diyor, Mehmet'im diyor.
Mehmet'im bak.
Bakmıyorum bile.
Ya,
Ama Mecnun anlamında adamın ismi, aşığın adı Mecnun.
Bakmıyorum bile.
ya Mecnun Leyla'sını
Anladın mı?
Vallahi bakmıyorum, bakmadım bile.
arar. Her zaman arar. Kavuşur.
İşim olmaz mı diyor.
Yok vallahi yok.
Bayram amca bir açıklama getirir de Mehmet abi rahatlatsın.
Ya kardeşim diyorum ya. Me
Yemin ederim var ya.
Bak bir şey anlatıyor.
e, me <laughs> Mecnun sevendir.
Ben, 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 ben sana bakıyorum. İnan var ya, yemin ederim var ya.
Mecnun sevendir ya. Mecnun sevendir. Leyla sevilendir.
Bayram amca bizde deli demek.
He.
Kardeş, yemin ederim var ya.
He öyle anlıyor. He.
Ahmet, ben ömrümde karıma bile gül vermedim.
Efendim abiciğim. Lan Allah'ına kurban senin lan.
Allah belamı versin. Bak bak, Allah ben var.
Allah'ına kurban. Çiçekinin parası.
Tebrik ediyorum.
Kardeş, yemin ederim var ya. Ömrümde, ömrümde, ömrümde de karıma böyle gül vermedim ben.
Tebrik ediyorum seni Mehmet abi.
Onu Bayram amcaya taktı meslek.
Ama şahane.
Ya
Ne?
Vermem, vermem,
Mehmet abi.
Mehmet abi.
vermem. Eve götürürüm yine vermem.
Ha öyle mi?
Mehmet
He, sen, sen hanım başka yok.
Allah'ına kurban senin.
Sen hanım, vermem.
Teşekkür ederim.
Ya üf, nasıl terliyor Mehmet abi sen ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol Zeki abi de sağ olsun. Terini siliyor.
Mehmet'im seven
Harbiden ya. Sen nasıl
Abi o, o
sevgilisine çiçek verir.
terliyorsun ya?
çiçeği
Evet.
Seven sevgilisine çiçek verir, sevdiğine çiçek verir.
muhatap olmak istemiyorum.
Ahmet
Ama var ya.
İşte Ahmet'i seviyor.
Bana kendi kendine konuşuyor. Kendi kendine konuşuyor.
Lan yok, güzel şeyler söylüyor. Bak Bayram amca değerli bir adam.
Ya. Yok.
Tamam, kendi kendine konuşuyor. Ben, ben, ben muhatap olmam ben.
Bak bak hacı amca bak. Haca gitmiş gelmiş ama ha.
Ne olursa olsun. Ben konuşuyorum.
Nasıl?
Kendi kendine konuşuyor.
La hacı adam lan.
Şş, baba baba baba.
La adam hoca lan.
Yok.
Kendi kendine konuşuyor.
Çarpılırsın ha.
Beni kendisi çarpılır. Kendi, kendisi çarpılır. Kendi çarpılır vallahi.
Yok. Yok. Yok arkadaş sevendir ha. Mecnun sevendir. Sevgisinden Mecnun olmuştur.
Vallahi gerçekten var ya.
La teşekkür ederim.
Sevdiğinden deli olmuştur.
Allah senden razı olsun.
Vallahi ya bak şah, şahaneymiş be.
Allah razı olsun.
He.
Gel,
Mehmet abi, Mehmet abi.
Seven sevdiğine çiçek sunar.
gerçekten var ya.
Ama Bayram amca bir
Ya vallahi.
Kalbini sunar.
şeyler söylüyor. Bayram amca dinlemiyorsun hiç.
He.
Güzel yapmış vallahi.
Mehmet, Ahmet'e boş değil
He.
Şş, vallahi var ya.
usta.
Şş.
Mehmet abi çok harika bir...
Niye olmadı?
He.
Mehmet abi, ustam benim.
Mehmet abi bugün gül iki tane mi içinde var?
Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi, bu benim ustam, Bayram ustam.
E?
Beni yetiştirdi. Beni bu usta yetiştirdi bu dükkanda.
Bak ne diyor.
Duydun mu?
Can biraz daha yavaş konuşun.
He.
Biraz, biraz daha, biraz daha.
Bu benim ustam.
Biraz, biraz, biraz yavaş, yavaş, biraz.
Beni yetiştirdi burada.
Biraz daha yavaş.
Çırak olarak ben buraya geldim.
Biraz. Dur.
Mehmet abi ne yavaş zarfa yazsın o zaman.
Ya ben seviyorum
Yavaş konuşuyor.
Dur, dur, dur.
Mehmet'i. Mehmet'i seviyorum, takip ediyorum.
Bir dakika, bir dakika usta, bir dakika dur, bir dakika dur.
Bir milyondur.
Diyor ki benim ustam, beni, e bak, bak, bak demek ki yavaş konuşunca
Evet. Heh.
Yavaş konuşunca oluyor.
au,
Olmaz öyle bak.
au, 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 au,
Olmaz öyle. <laughs>
Bir şey anlar.
böyle olmaz, au, böyle olmaz.
Öyle olur.
Evet.
Yavaş konuşunca tane sözü ya anlarım ben.
Doğru söylüyorsun.
Au, böyle olmaz. Au, böyle olmaz.
Abi.
Tabii.
Sen diyor ki benim ustam beni yetiştirdi.
Ustam. Evet.
Bak, demek ki yavaş konuşunca her şey alır.
Tabii.
Ama sen çay çay çay.
Çay, çay, çay ben
Evet, çay içelim.
Ben
Mustafa abi.
içmeyeceğim.
de
E, Mehmet abiye çay ver de ben içmeyeceğim abi.
Mustafa abi çay içelim. İçelim içelim.
Neye delidir biliyor musun? Sevdiğinden delidir. Sevgi delisidir.
Vallahi e,
Aşıktır. Aşık olduğu için delidir.
yani e, ama e, gerçekten gerçekten benim zoruma gitti.
Evet. Evet.
Vallahi benim zoruma
Ama
Ama değil.
gitti.
ama sen yanlış anladın.
Kardeş biz buradan giderken dedik ki bak buradan giderken para mevzu bahis değil. Sanki bana sanki evde su bitti. Ve de burada su bitti.
Abi.
Abicim özel gerek var mı?
Ve de yemek bitti. Ve de çorba bitti, ekmek bitti.
Sorun değil.
Ya her şey bitti. Bütün aa, pardon çok çok özür dilerim. Ahmet abi.
O ter ne abi ya? O ne Mehmet abi?
Bisküvi sana aldım.
Abi nasıl terliyor bu ya? Nasıl terliyor ya?
Bisküvi sana aldım.
Teşekkür.
Enerji var.
Kardeş. Ama bir dakika.
Vallahi dur dur terliyor.
Ama bir dakika Zeki ben kızıyorum.
Tamam.
Ama bir dakika neden kızıyorum?
Hı.
Ama ya ben neden kızıyorum? Zeki sen benim suratımı çiz. Benim elim yok ben silemem ben. Bak.
Ama sana yardımcı olmaya çalışıyor.
Ben gel. Ama aa, saçmalama.
Ama silmiyorsun.
Saçma. Bak bir dakika ben, ben.
Ee?
Silmiyorsun.
Tabii terliyor, terliyor.
Silmiyorsun.
Ama şimdi
Yardımcı oluyor adam sana.
niye ben, ben
O zaman
Teşekkür etmen lazım.
peki bir dakika. Niye benim, benim elim yok mu?
Ama teşekkür etmen lazım.
o zaman ben silmeyeceğim bir daha Mehmet abi.
Mehmet abi senin elin elin
Ben silmeyeceğim, silmeyeceğim bir daha.
Ha bak.
yok diye değil.
Ha, ben, bence bu yanlış. Yanlış. Bu yanlış.
Mehmet abi elin yok diye değil abi, elin yok diye değil.
Şey, şöyle bir şey bir dakika.
Sana hizmet ediyor bu adam.
Sen sohbet ediyorsun ya, yardımcı arka, arka, arka biraz sen arka çok sesli konuştun. Birbirimizi yedik burada.
Bu ekmeği yemedin değil mi?
Bak çok sesli birbirimizi yedik. Arkadaş bak yavaş.
Onu ver.
Bak biraz da yavaş konuş. Şu şöyle bir şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemedin bundan istersen.
Canım bak. Kardeşim. Canım kardeşim. Hocamcı.
Abi sana diyor.
Hacı.
Ben bir şeker alayım, şeker alayım, şeker. Çünkü ben şeker hastasıyım.
Hem Mehmet abi üç dört tane şeker daha verir misin abi?
He getir he. Gel gel öyle.
Şeker abi üç dört tane şeker.
He.
Peçete, peçete gelsene bana.
He. Şimdi kardeşim şöyle bir şey. E, sen benim yüzümü sildin. Allah razı olsun.
Ha.
Eyvallah.
Bir, ama bir dakika ama bak.
Evet dinle.
Sakin ol. Şimdi e, bir felç olurum, bir, bir hasta olurum. Gerçekten elim ayağım tutmaz.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Sakat bir dakika. Sakat arabasına binerim. Amenna. Ona bir şey Ama ben madem ki madem ki ben ayaktaysam buyur abi, buyur estağfurullah.
Mehmet abi, Mehmet abi sana bir şey söyleyebilir miyim? Bak sana bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi senin hanımın var değil mi?
Evet.
Onun eli var.
Evet.
Senin de elin var.
Evet.
Yenge çamaşırları yıkıyor, yenge yemek yapıyor. Senin elin yok mu? Onları sen yap.
Değil mi?
Burada da bu adam sana hizmet ediyor, yardım ediyor.
Peki kardeşim.
Teşekkür etmek gerekir.
Peki. Ama ama felç değilim. Bak ayakta.
E tam o zaman ayaktaysan evdeki çamaşırları sen yıka, evi sen temizle.
Ama evet ama evet ama yıkılmadım ayaktayım.
Yemeği sen yap.
Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şereflere yenilmedim burada.
Bu taş kimeydi?
Bu e, Mahsun Kırmızı'ya günah, <laughs> Mahsun Kırmızı'yla ait bir şarkı. Ve ben senden e, bu sıkıntı yok, ben oturuyoruz. Sıkıntı yok, ben bir şey diyemem.
Söyle abi.
Senden bir tane döndüm durdum Ferdi Tayfur açar mısın?
Tabii ki, tabii ki.
Şunu aç.
Hemen açıyorum. Hem Zeki abi şu an telif yiyor ya müzik, videodan sonra.
Ama bağırmak yok, bağırmak yok, bağırmak yok, bağırmak yok, taşkınlık yok. Dur çok çok.
Tamam.
Mor gül o da var. Bir döndüm durmaş bakayım. Ben şu sesimi alayım ben.
Efendim Mehmet abi.
Şu sesimi şey.
Bayram amca da şairdir ha Mehmet
İyi abi, çalışıyorum. Sen ne
Çünkü
abi.
yapıyorsun?
ki e, e, Bayram Bey,
Mehmet abi, Bayram amca da şairdir.
Sağ olasın abi.
Bayram Bey ben, e, benim doktorum dedi ki Mehmet dedi dinle.
Dinledim işte.
Benim doktorum evet. Benim doktorum dedi Mehmet
Bağırmaman lazım dedi biraz.
Tamam, attırırım abi ben sana.
dedi bağırma ses tellerin girmiş.
Tamam.
Aynen, aynen abi.
Doğru mu?
Doğru abi, doğru.
Bir de maydanoz limon ye dedi, karaciğerde yağlar erisin dedi.
E, e, Bayram Bey ben neden e, estağfurullah, estağfurullah.
Dedim.
Sen sigara içiyorsun ben görürüm ben seni. Ben neden konuşmam bir sağ diyorum.
Evet.
E şöyle bir şey. E, ben sen neden konuşmam söyleyeyim ben sana. Sen sigara içiyordun, konuşacaktın. Sen birden parlayınca ben sustum.
Parlama da adam bir şey demedi.
He, ya sustum yani.
Yok, izah etmek istedim, gönlün sıkılmasın diye.
Ha, ya değil mi? Bir, ha, tamam. Bayram Bey, biz parasında değiliz.
Şimdi bir hacıya gitmiş bir adamla bu şekilde konuşman caiz değil.
O zaman demek ki o zaman, o zaman bir dakika.
Yapma ya.
O, bir dakika.
Yok konuş, konuş, konuş.
O zaman ben burada yaşayacağım ben.
Yo
Konuş yiğidim.
Tamam. Ben o zaman, o zaman ben erkeğimden oturuyorum.
estağfurullah.
Konuş yiğidim, konuş.
Sen, sen yanlış anladın konuyu.
Ama ya, ya,
Konuş yiğidim, konuş ya.
ama gerçekten de hiç olmadı. Niye olmadı? Biz dedik ki buradan giderken. Lan kardeşim biz suyunda değiliz. Yemeğin çayında da değiliz.
Evet.
Parasında değiliz.
Evet.
Tabii ya.
Değil mi? Cem bak, bak.
Evet.
Benim, benim, benim dolabımdan şey var.
Evet.
Ben buradan giderken dedim ki lan kardeşim.
Evet.
Bak.
Orada kalsın dayı, orada kalsın.
Evet.
Cezeri, bak. Sana en kral cezeri arayayım.
Evet.
En Ankara bandırma arayayım. Ne sorun ne sıkıntı ne?
Evet.
İnsan bir dakika. İnsanlar burada birbirini yiyor. İnsanlar neden birbirini yiyor? Açıklar mısın? Ha böyle mi? Neden?
Kötü.
Ha, peki, peki. Biraz, peki.
Sevme.
Biraz yavaş konuşsa, biraz yavaş konuşsa, karşındaki insanı rahatsız etmezse,
O, o, o.
Evet.
ne, değil mi?
Daha iyi.
Paylaşmasını bilse.
Evet.
Bak kardeşim, bak.
Nerede o erkek?
Ha, ha nerede o erkek nerede? Nerede?
Evet.
Ama ama
Var mı? Var mı böyle, var böyle?
Mehmet abi sen varsın. Bu alemde teksin.
Kardeş, böyle, kardeş, böyle, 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 bak, böyle kral bir insan var mı?
Paylaşmayı bilen, ona buna bir şeyler alan tek sensin.
Adamın dibi ya.
Ve, ve bir dakika.
Dükkana gidelim de o gömleğini değiştirek.
Tamam, teşekkür. Bir dakika kalsın.
Yok terlemişsin, olmaz o. Masrafa gireceğiz ya.
Yani, yani iyi de sen dediğin olacak. Ne?
Masrafa gireceğiz ya.
Ya değil mi ya? E, Bayram Bey, inanır mısın?
Kardeşim ben sana bir şey. Ahmet yani benim Ahmet, benim Ahmet kardeşim yıllardan beri çok, çok eskiye dayanarak, çok yıllardan beri beraber çalıştık. Ve kaç sene oldu?
on beş.
on beş, on beş seneden beri birlikteyiz. Hayatta var ya, bir kavgamız bir, bir şeyimiz olmaz. Şöyle bir şey bir dakika, la benim lafımı kesme. Gerçekten çok değerli var, çok da güzel bir insan. Kalbi gibi, kalbi gibi yüreği temiz. Neden temiz? Neden temiz?
Kim o?
Sana, sana, sana diyorum ben sana. Senin yüzünden diyorum. Bu adam benim evime de gelse, evimde de yatırırım. Bak, sana diyorum. Gelsin evimde var ya, her gün yatsın, önemi yok. Babam ister yukarıda ister aşağıda, önemi yok. İster ama ailemin önünde yatsın. Ahmet gerçeği Ahmet çok namuslu bir insan. Bak, kim bak, kim olursa olsun. Ben var ya, e, evimde ona işte, işte lahmacun mu, et mi? E, her şey serbest. Her şey, şeftali, muz, ha bak muz. Şeftali, karı, bak karı, domates. Karı ne istiyorsan vereyim mi sana? Önemi yok.
Eyvallah ama
Kardeş önemi yok bir dakika. Yemeğin bir önemi yok. Ne insanı var? İnsan, yürek olacak. İnsan olsun insan.
Mehmet abi biraz da Bayram amca konu, biraz, biraz da Bayram amcaya söz verelim abi.
İnsan olsun. Temiz, temiz olsun insan olsun.
Mehmet abi biraz da Bayram amcaya söz verelim.
Bayram te, temiz misin? Temiz misin? Temiz misin? Temiz misin?
Teşekkür ederim. Evet.
Temiz misin?
Hı hı, teşekkür ederim.
Sen temiz misin?
eyvallah temiz.
Evet.
Ama sen temiz değilsin.
Ben on beş gündür yıkanmıyorum. Yok.
Indıf, ındıf, ındıf.
Indıf ne demek lan?
İşte temiz misin diyorum.
<laughs> Temizim temizim, şaka yapıyorum.
Ben Arapça ındıf, ya temiz misin?
Temizim temizim elhamdülillah.
Bir acaba anladım.
Şu arkadakinde biraz sıkıntı var gibi dayı.
Bir dakika. Evet.
Pırıl pırılım abi ben.
<laughs> Arkadakinde sıkıntı var.
Ben pırıl pırılım abi. Sabah yıkandım geldim abi.
Vallahi ya. Vallahi bir dakika, bir dakika. Ka, bir dakika. Ka, ben bu kelimeyi neden kullandım?
Neden abi?
Bir dakika, ben bu kelimeyi neden kullandım? Şimdi arkadaşlar, e, e, evli bir insan temiz olacak.
Evet. Tabii temiz olacak.
Ben Ahmet'e neden kullandım bu kelimeyi? De, de, neden temiz misin?
Çok temiz.
Ama Bayram amcaya hiç söz hakkı vermedik. Biraz Bayram amcanın bak sohbeti güzeldir.
Bir dakika, e, sen anladın mı ne demek?
Anladım abi.
Ne, anladın mı?
Anladım abi.
Şimdi evli, bak şöyle bir şey.
Mehmet abi hiç detaya girmeyelim. Tamam abi işte.
Hep ya.
Tamam abi detay, detaya gir.
Anlarsın son nokta koysun.
Yok abi son nokta kötü.
Ha, peki bir dakika.
Gerek yok.
Ya bir dakika. Ben bir şey diyeceğim. Sabah dedim bana öyle geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Bana öyle, bana öyle geldi.
Yok sana öyle geldi. Sana öyle geldi.
İyi biliyor musun?
Arkandaki ters bakıyor ama.
Bak ya bak.
Yok ben seni sevdiğim için bakıyorum.
Ha bir dakika. Bak bunu sevmem ben. Bak böyle bir bak sevmem.
Tabii olmaz.
Bak kim onu sevmem bunu sevmem.
Olmaz. Yumuşak bakacaksın.
Bayan olursa ters bakmayacaksın. Erkek olursa bakmayacaksın. Yalnız e,
Ters bakma nasıl Ahmet?
Tebessüm, tebessüm
Ters bakma nasıl?
Ters duruyorsun abi.
edeceksin değil mi?
Ters bakma nasıl Mehmet abi?
Yandan bak Zeki abi.
Bana bir gösterse ters
Zeki.
Ters nasıl
bakma nasıl, düz bakma nasıl?
Şöyle ters duruyorsun ya abi.
şimdi bak kardeşim.
Şöyle duruyorsun.
Evet.
Şöyle bakıyorsun abi. Doğru mu?
Ha, dur dur nasıl bakıyor Mehmet abi ters bakma?
Bir, bir, bir baksın bir baksın bir öğrenelim.
Şimdi Zeki. Zeki bak. Kardeşim.
Öğrenelim bir
Yok bilelim,
Zeki,
ters baksın.
bilelim.
Zeki bak. Kardeşim bismillahirrahmanirrahim.
Ters baksın.
Bak şimdi kardeşim. Bak bu bakış nasıl bakar?
Ben sen, senin şu bakışını ben seviyorum.
Ama bir dakika, ama ama bir dakika. Ama böyle bakılmaz.
Nasıl bakılır?
Kardeşim bu de, ne demek? Direkt küfür bu.
Ne demek? Açıklamasını da yap.
Direkt
Açıklamasını da yap.
Ha, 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 ha.
yani bilmem ne yapacağım. Bak bak, yani var bilmem ne sen ne yapacaksın. Bak bak ha bak böyle olmaz kardeşim.
Bak ben bilmiyordum ha
Olmaz abi.
Bak dayı bak.
Ahmet.
Bu var ya, yani bilmem ne yapacağım. Böyle olmaz.
Tamam.
Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim bir dakika. Otur sen. Bir şey diyeceğim. Bu aralarda sapık çoğalmış sapık.
Sabun, evet Allah belanı versin.
Yok ya. Allah.
Benim Ebru kızım dedi, baba dedi sabun çalmış.
Aman dikkat.
Bunları ya idam etsinler ya da hapise götürsünler idam.
İdam, idam abi. En iyisi
İdam, idam.
Kar, kar, bunun karşı şey kalmadı.
idam.
Sap,
İdam abi, idam.
Ya, ya
sapıklar idam etsin.
İdam abi, idam.
Değil mi?
vallahi yemin ederim.
Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
E, Ahmet yemin ederim Ebru baba.
İdam etsinler abi. Onlar idamı hak ediyorlar Mehmet abi.
E, Ebru, e, Ebru dedi baba diyor.
İdamı toplum içinde idam edilsin ki azalsın.
E, Allah belanı versin.
Öyle hafif cezalar verip geri çıkartmayla bu işler daha çoğalıyor.
E, e Allah. Kardeş. Kardeş ya bunu alsın ya yemezsin.
Evet abi.
Evet.
Sapıkları toplasınlar abi.
A, ben Ebru kızım baba sabun çoğaltmış.
Mehmet abi yüzünü sil abi, terledin. Peçeten var mı?
Silerim.
Mehmet abi buradan teşekkür et, videoyu kapatalım.
Allah razı olsun. E, ben bir şey diyeyim bir dakika ben bir şey diyeyim.
Söyle abi.
E, ben sana yaz e, sabah oldu.
Ne oldu?
Çok ye benim ye. Benim var ya yüreğim yüreğim ruha. Tuğçe yemek yedi.
Afiyet olsun.
Kendine ama çok zoruma gitti.
Niye?
Bir yan bir baba olarak ben ya ben kapıya kara kusura gözlerim doldu benim.
Ama Mehmet abi.
Allah'ım bak.
Mehmet abiyle duygusala bağladı.
Bak bak yok ağlamayacağım. Bak vallahi ağlamayacağım.
Buradan teşekkür et, kapatalım. Tamam, teşekkür et, kapatalım.
Ağlamayacağım gel gözlerim. Tuğçe yumurta kavurdu sabah.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
İnsanları seviyorsun değil
Allah Allah'a
Allah aşkına.
mi Mehmet abi?
Allah Allah da.
emanet olun. Like ve beğeni unutmuyoruz.
Da Allah aşkına. Bak da gözünün orada. Allah aşkına.
Yorum bekliyoruz.
Tuğçe gözlerim doldu vallahi.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Mehmet abi bay bay yap.
Eyvallah.
İnsanları seviyorum de.
Tamam peki.
Oğuzcum bay bay.
Tamam kardeşim. Bütün da Allah çıkarsın. Allah çıkarsın.
Sana öyle has.